Sağladığı katkılara da yer verilir.
Ne anladın?
Yani bu resim, buraya okulumla ilgili bir resim çizeceğim.
Öyle mi yazıyor? Bakayım. Bunu resim çizinizi, resminizi boyayınız, resmi okulunuzun size sağladığı katkıları da yer veriniz. Ha, tamam hadi bakayım. Ama okulun sana sağladığı katkıları da yer verecekmişsin. Yani okul sana ne öğretti? Ne gibi şeyler kazandırdı?
Tamam, ama ben okul çizeyim olmuyor.
Onunla alakalı da verecekmişsin.
Ya ben şuradan kendim okul çizmeyi bilmediğim için şuradan başlayarak şöyle bir okul çizebilirim.
Hıçkırık mı tuttu sana?
Evet.
Hadi bakayım.
İki kapısı var.
Çok bastırıyorsun ama.
Bunun ikisi kapısı var. Bu okulun kapısı.
Okulun kapısı mı? Tamam, devam et. Okulunu güzelleştir.
Bu da kütüphane. Burada kitaplar oluyor. Burası kütüphane.
Okulu düzgün çizer misin ama okul değil ki. Okulunu düzgün çiz. Sana okulun içindekini çiz demedik ki. Okulunu çiz.
Bu okul bana katkı olarak sevgiyi kattı.
Sevgi. Tamam, başka ne öğrendin okulda? Sana başka ne katmış olabilir okul? Sınıflarını yazmış.
Okul bana sınıf...
1A, 1C, 1B.
Hayır, bizimki bu bir de.
1D mi? Evet, 1D.
Ama ben bir D'yi çok güzel yapamadım. O yüzden onu sileceğim. Yok.
Oldu işte, ne oldu?
Evet babacığım, şimdi yana gideceğiz ama ben şu kendi sınıfımı çok güzel yapayım.
Tamam.
Bir de.
Oh.
Bakın bir de.
Bakalım. 1D, evet.
Ben sınıfımı şöyle yapacağım. Heh, hadi. Şimdi şuraya geçelim. Ben bunu öğretmen bize anlatmıştı.
Ne anlatmıştı? Oku bakayım.
Ha, ben biliyorum ne yapacağımızı ama.
Bir oku, biz de dinleyelim.
Aşağıdaki çantanın
Et.
etrafına okulda kullandığınız
Hı.
araç
Ders, araç.
ve gereçlerinden
Hı.
bazılarının resimlerini
Evet. Hı.
çizerek boyayınız.
Çizerek. Yani ne diyor?
Yani bunların, yani çantanın içinde okulda gereç var ya, mesela kalem, silgi, kitap, cetvel, suluk, çanta, kalemlik.
Cetvel. Suluk. Tamam. Hadi bakayım ya çiz onu.
Yapalım bakalım. Ben kalem yapmayı o kadar iyi biliyorum ki.